Yeni bir video ile yine bir aradayız arkadaşlar. Herkese merhaba. Ben Dedelus. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız arkadaşlar. Ayrıca beğeni ve yorumlarınız benim için en büyük destektir. Çok hızlı bir piyasanın içerisindeyiz. Yeni başlıklar var. Bunları konuşmak istiyorum. otuz Mart Salı günü neler yaşadık? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Amerika on yıllıklarına bakacağız. Altın, gümüş, platin değerlendireceğiz. Dolarda yaşanan harareti konuşacağız ama öncesinde Merkez Bankası Başkan Yardımcısı dün akşam saatlerinde değiştirildi. Ondan sonra kurda bir hareketlilikler vardı. Benim söylemek istediğim artık dolar kuru yükseldikçe bu kurun yükselmesi için bahane ve sebepler arayacaklar demiştim. Bakalım önümüzdeki günlerde neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Bunları yakından takip etmek önemli. on yıllıklara baktığımız zaman yükselişler devam ediyor arkadaşlar. Şu an için biraz geri çekilme var gibi görünse de bir aşağı bir yukarı tam gaz devam. Bu seviye iki nokta beş yüz seviyelerine kadar gideceğini ben düşünüyorum. Bu da ülkemizde kurun hızlı tırmanışına adeta benzin dökmek gibi bir şey olacağını düşünüyorum. Bakalım inşallah ben yanılırım ama görünen de onu gösteriyor arkadaşlar. Diğer yandan Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu bugün bir açıklama yaptı ve enflasyonla ilgili elimizdeki tüm araçları bağımsız ve etkin bir şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Enflasyondaki düşüşün kalıcılığını sağlayacağız. Yani enflasyonda kalıcı düşüş oluşana kadar politika faizini enflasyon üzerinde tutmaya devam edeceğiz. Yani arkadaşlar faiz düşürmeyeceğiz dedi. Faiz düşürmek gibi bir ilgimiz olmasın. Dolar tarafına baktığımız zaman zaten bugün çok hızlı bir yükseliş vardı. sekiz buçuklara kadar tırmanacaktı. sekiz kırk beşlerden dönen bir kur var. Bu açıklama hemen acil yaptırıldı Merkez Bankası Başkanı. Piyasaları ikna etmek istiyorlar. Piyasalar ikna olmuyor. Hala yukarı yönlü ataklar devam ediyor. Kur sekiz otuz üzerinde kalmak için ısrarcı. Doların harareti adeta bu koronavirüsteki ateşli hastalıklardaki gibi çok vahim duruma gelmiş. Düşmesini istiyoruz. Düşmesi için yapılması gereken her ne varsa yapsınlar diyoruz. Ama arkadaşlar bu yükselişler adeta açıklamalar birbirini tetiklercesine kur bir türlü harareti dinmiyor. Merkez Bankası kaç gündür açıklamalar yapıyor ama doların harareti kesilmiyor. Hala yukarı ataklarına devam ediyor. Piyasalar artık faiz istiyor. Önümüzdeki dönemden itibaren beş yüz altı yüz baz puan faizler bile anca bu kuru Hararetini biraz olsun dindirebilir. Bakalım neler yaşayacağız. O yüzden önümüzdeki Merkez Bankası para politikası toplantısı bizim için çok önemli bir yer olacak. Çok önemli bir konumda bulunuyor olacak. O zamana kadar değerlendirilebilir alanlar var. Al-sat yapılabilecek geri çekilmelerini alıp yukarı yönlü iğnelerde sat yapılarak elindeki parayı değerlendirebilirsin. Onun haricinde söylemek istediğim sekiz yirmi üzerinde gün ve hafta kapanışı gelmeden yükselişe aldanmayalım arkadaşlar. Tahvil faizlerindeki hareketlilik bizi de etkiliyor. Tamam. Merkez Bankası da açıklama üzerine açıklama yapıyor. Bugün dünya basınında dolar kurundaki yükselişler haber olmaya başladı. Times gazetesinde enflasyonun yükseldiğine dair bir haber yapılmış İngiltere basınında. Yani tüm gözler şu an ülkemiz üzerinde. Bakalım neler yaşayacağız. Önümüzdeki günler tarihi anlara şahitlik edeceğimiz dönem olacağını ben düşünüyorum. Bir yandan koronavirüs zaten vakalar arttı. Tekrar kapanışlar geliyor. Bu zor dönemde Allah milletimizin yardımcısı olsun diyorum. Umarım bu günleri en az hasarla atlatabiliriz. Zaten her geçen gün bu hasar kalıcı etkiler bırakmaya başladı. Ama sizlerden beklentim bu kadar dünyada sıkıntı varken üç kuruş beş kuruş kazanamadım diye üzülmeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç ay beklediniz, sıra size geldi. Gram altın, gümüş, dolar elinde her ne bulunduruyorsan hepsi kar yazmaya başladı. Felsefemi biliyorsunuz, alırken kazanacaksınız. Düşüşlerde ekrana bırak bakmayı bırakacaksınız. Çünkü ekranı her zaman yenilediğinde F beş yaptığında bu kur fiyatları yenilenmiyor. Zaten kur yükseldiğinde görüyorsunuz bir gecede nasıl tavan yaptı. Sabrınızı koruyorsunuz arkadaşlar. Diğer yandan ben artık altın tarafına ve ons üzerine değinmek istiyorum. Bugünkü videonun asıl başlığı ons, ons üzerinde değerlendirmeler yapmak istiyorum arkadaşlar. Ons tarafında bin altı yüz seksen seviyelerine bir iğne geldi arkadaşlar. Buradan toparlanma var gibi gözüküyor. Buradan toparlanma olmazsa bin altı yüz altmış seviyesine kadar gevşemeler olabilir, düşüşler yaşanabilir. Ama ben son videolarımı yakından takip eden arkadaşlar için ons tarafındaki düşüşlerde korkmayın, aldanmayın. Bu gram altın alımı yapacak arkadaşlar için bir alım fırsatı verecektir. Fiyatların biraz daha aşağı çekilmesine sebep olacaktır. Onun haricinde kümeli sürekli bir düşüş ben beklemiyorum. Yani aşağıya domino taşı gibi birbirini tetikleyecek durum yok. Aksine dünyada yaşanan haber akışlarına baktığımız zaman enflasyon ana başlık, koronavirüs ikinci başlık, yani korku pompalamaya başladılar. Ben yeniden altın onsun güçleneceğini düşünüyorum. Bazı arkadaşlar özellikle tahviller bu kadar yüksekken ons yükselmez diyor. Onlara aldanmayın arkadaşlar. Ons ve Amerika on yıllıkları aynı anda yükselebilir. Bunun daha önce örnekleri çoktur. O konuda içiniz rahat olsun diyorum. Gram altın tutan arkadaşlar zaten dolardaki günlük hareketler sizlere güzel fiyatlar yakalamanıza sebep oluyor. Baktığımız zaman ons'ta anlaşalım arkadaşlar, peşin peşin. Sert düşüş beklemiyorum. Aşağılardan toplanacak, aşağılardan toplayacak ve tekrar bin sekiz yüzlere doğru yolculuğumuz başlayacaktır. Bunu ben söyledim. Hemen yarın hocam yükselmedi diye gelmeyin. Belki bir ay sürer, belki bir buçuk ay sürer ama Yön yukarı dönecektir arkadaşlar. Seri ve kümeli bir şekilde aşağıya yığılma bek- beklemiyorum. Gram altın tarafında yüzler gülmeye devam ediyor. Bugün dört yüz altmış seviyesi de görüldü. dört yüz kırk beş seviyesi de görüldü. Alsat yapanlar güzel kazanıyorlar. Dün dört yüz elli beşlerden almayın aşağılar görülür dediğimde hocam görülmez tren kaçtı diyenler vardı. Tren hiçbir zaman kaçmaz arkadaşlar. dört yüz kırk bir bakmışsın dört yüz otuza bile gevşemiş. Piyasada fırsat hiçbir zaman bitmez. O yüzden yukarıdan alım kesinlikle yapmıyoruz. Artık bunu alışmış olmamız gerekiyor. Elinde bulunduran arkadaşlar ise tam gaz yola devam diyorum. Belirtmiş olduğum dört yüz yetmiş sekiz seviyeleri de akabinde beş yüz elli liralara kadar tırmanış olacaktır. Ama bunun için onsun destek vermesi gerekiyor. Onsun desteğini de biraz önce konuştuk. O destek gelecek arkadaşlar. Er ya da geç gelecek. Şu an için bizim dolar kurunu yakından takip edip kurda yaşanabilecek ülkemize olası enflasyon konusunda düşünmemiz lazım. Bizim düşünmemiz gereken şu an önceliğimiz onlar. Emtia kanadının kazandıracağını, elindekiyle kar de edebileceğini ben düşünüyorum. Edeceğimizi düşünüyorum daha doğrusu. Diğer taraftan gümüşte de aynı şekilde arkadaşlar. Gümüşte korkan arkadaşlar var. Korkulacak bir durum olduğunu ben düşünmüyorum. altı otuzdan alacaksın. altı altmıştan, altı altmış beşten bulduğundan satacaksın. Banka makası düşük olan bir bankayla çalışacaksın. Vurkaç sever dedim. Bu dönemde vurkaç yapacaksın. Niye? Gümüşte gram fazla olur. Şimdi bin liraya iki gram altın alırsın ama bin liraya çok çok fazlasıyla gram gümüş alırsın. Yani gram fazlalığından dolayı her kırk kuruşluk otuz kuruşluk hareketle bile kar yazmaya devam edecektir. Bunu haftada iki defa yakalayabilsen, bu fırsatı iki defa elde edebilirsen güzel kazanımlar zaten elde edersin. Ama bu işlerde ben hep kaybediyorum diyorsanız elindekini tutacaksınız. Aldığınız fiyatların üstüne çıkıp kar aldığınız zaman satıp tekrar aşağıdan değerlendireceksiniz. Acele etmek yok arkadaşlar. Bu piyasalar her zaman için şu an döndü. Yön yukarı rahat bir şekilde diyebilirim. Sadece ons tarafından destek bekliyor. Ons tarafından destekler de elbet bir gün gelecektir diyorum. Platine bakmak istiyorum. Platin de son günlerde al sat yapanlar için güzel kazanımlar elde ettiriyor arkadaşlar. Bugün üç yüz yirmi lira seviyelerine geldi. Dün konuşmuştuk üç yüz liralar bile değerlendirilebilir seviyeler oldu artık diye. üç yüzden alıp üç yüz yirmiden satan bir insan için bir gün içerisinde gramdaki karı siz düşünün. Terste kalmak olacak, olabilir. Piyasalarda risk her zaman vardır. Paranızı parçalı bir şekilde dağıtmanızı ben her zaman öneriyorum. Biliyorsunuz en makul, en güzel gördüğünüz bölgeden alıp yukarı yönlü hareketlerde satmak mantıklıdır. Ama benim her zaman savunduğum bir nokta var. Aşağı destekten alıp yukarı dirençten satmak size kazandırır. Ama emtia kanadında şu dönemden itibaren elimde tamamen tutmak bana daha mantıklı geliyor. Çünkü ons tarafı da desteklediği zaman seri yükselişler mutlaka gelecektir diyorum emtia tarafında. Borsa İstanbul'a bakmak istiyorum arkadaşlar. Borsa İstanbul'da geçen haftaki düşüşten sonra bir tepki yükselişi geldi. Buralarda dalgalı şekilde devam ediyor. Buraların tekrar aşağı döneceğini ben düşünüyorum. Çünkü dönmeyecek olsaydı yukarı yönlü çabuk bir toparlanma olurdu. Borsadan kaçışların devam edeceğini ve insanların farklı alanlara, bu da emtia kanadı olabilir, dönüşeceğini düşünüyorum. Yani buralardan kağıtlar ucuz diye girmek risklidir. Biraz daha aşağılardan toplamak en güzeli olacaktır. Bu piyasalarda açgözlülük yapan kaybeder arkadaşlar. Bu piyasalarda en güzeli zamanını bekleyip en ucuza almak ve malı alırken kazanmak. Bitcoin'e bakalım. Geçenki videomuzda Bitcoin otuz binlere gidiyor der diye konuştuklarında biz arkadaşlar elli bin seviyesinden tekrar elli dokuz altmış bin seviyelerine yükselişin olacağından bahsetmiştik. Bu seviyelere döndü. Bu seviyeler tekrar test edildi. Bitcoin tarafında arkadaşlar özellikle altcoin'ler güzel fırsatlar veriyorlar. Chiliz, F L M, Ripple gibi altcoin'ler değerlendirilebilir bölgelere düşüp tekrar yukarı günlük hareketler yapıyor. Burada güzel kazanımlar elde edebilirsiniz. Sanal dünya ile tanışmak isteyen arkadaşlar için Binance uygulaması çok kullanışlı ve kolay bir uygulamadır. Para yatırması, para çekmesi oldukça kolaydır. Biraz üzerine düşünce herkesin anlayabileceği dildedir. Zaten nasıl kullanılır diye videolar internet üzerinde de mevcuttur. Aşağıya link bırakacağım arkadaşlar. O link üzerinden hesap açanlar için belli indirimler şirket tarafından sağlanmaktadır. İlginiz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güzel kazandığınız günleri görmek dileğiyle. Hoşça kalın, selametle kalın derken kanalıma abone olup bildirim zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum.